İçinde bugüne kadar destek verdik. Bugünden sonra da her türlü desteği vereceğiz. İnşallah önümüzde de öyle görünüyor ki bir 5 sene daha beraber olacağız ve her türlü değerlerimize katkı sağlayacağız. Ben şunu çok samimi olarak ifade etmek istiyorum. Benim yapımda şovmenlik yok. Yaptığını çok anlatmak da yok ama biz Bafra için kendimizi artık kellemizi diyebilirim ortaya koymuş. Artık bundan sonra her türlü mücadelemiz, varlığımız, her şeyimiz Bafra için. Bafra'nın değerlerini yaşatma adına da bu yapılan çalışmalara katkı sağlamaktan çok doğal, normal bir şey. Yani çok önemli bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ben şahsen Bafra ve Samsun sevdalısıyım. Çok açık söylüyorum. Samsun adına, Bafra adına İstanbul'da ve Samsun ve Bafra dışında yapılan faaliyetlerin aşağı yukarı hepsine katıldım. Bu sefer bu biraz kritik bir döneme denk geldi. Orada bulunamadım sergide ama gönlüm sizlerleydi ve Namık abi de bizi aradı, bilgi verdi.